KızVızVız.
Evet Gülcüğüm, daha sonra mutlu mesut yaşamışlar. İyi geceler. Şşş, Gül uyudu. Ha, İnanamıyorum. Ben bir prensesim. Neredeyim böyle? Burası da neresi? Peki benim şatom nerede? Orası mı? Ama ama bu çok küçük. Sanırım burada cüceler yaşıyor. Kimse var mı? Aa, sen de kimsin? Bu da kim? Ben bir prensesim. Şatomu arıyorum. Ee, yoksa siz yedi cüceler misiniz? Ee, biz yedi kişiyiz evet ama cüce değiliz. Burası da bizim kulübemiz. Şato değil. Burada bir harita var. Al, bu harita sana yolu gösterir. Ah, ileride bir şato görüyorum. Galiba geldim. La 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 la. Ah, ne güzel bir gün. Ah, sen de kimsin küçük? Ee, ben kendi şatomu arıyorum. Bir haritam var. O harita beni buraya getirdi. Demek öyle. Ama burası benim şatom. Bakayım haritana. Hmm, seninki ileride. Burası benim. Bir bakalım. Ah, bu da ne? Bir ayna. Ayna ayna, söyle bana benim şatom nerede?
İşte prenses, senin şaton burası.
Teşekkür ederim ayna. Hemen gitmeliyim. İşte aynanın gösterdiği şato burası. Bu benim şatom. Gül, hadi tatlım uyanma zamanı Gülcüm. Gül. Ah, Ayşe, günaydın. Biliyor musun, rüyamda seni Rapunzel olarak gördüm. Çok güzel bir rüya gördüm. Ben de prensestim. Demek kendini prenses, beni Rapunzel olarak gördün. <laughs> Eminim çok güzel bir rüyadır. Sen dün gece bu prenses elbisenle uyuduğun için bu rüyayı görmüş olmalısın. <laughs> Çok sevdin bu elbiseyi. Görüşürüz.